Arkadaşlar o ikinci saldığımız, uçurttuğumuz sabuni yeni yeni gelmeye başladı. Hiç çatıyla işi olmadı. Resmen kendini naza çekti. Bugün yetiştirebilirsem bu videonun ikinci partı olarak atacağım.
Şimdi videoyu açtın, yine gidecek mi?
Açtım şimdi videoya, bakalım. Ne oluyor arkadaş bu kameraya ya?
Geliyor, çek. Hay maşallah.
Vallahi öyle hızlı geldi. Ne, neresinden ne kadar yakaladım görmedim. Karambole yaptım ama gelip gitmelere başladı. Çok naza çekti şerefsiz bugün, çok.
Bu erkek olan sabunlar. Dişi tam bir hayal kırıklığıydı. Şimdi ilerleyen dakikalarda daha aşağıya inecek.
Bu da çok naza çekti Murat bugün kendini be. He?
İşte diyorum ya, kuşunun kaderi.
O arkası peşin sıra uçan da dumanlı. O karambole kalktı yine bizim kümesimizden. Bugün çok deli uçtu bu be. Resmen atmaca taklidi yaptı he. Ne çatıyı ipledi, ne kendi kümesinin kuşlarını, havadaki kardeşini ipledi. Hiçbirisini umursamadı. Çok deli. Bak şimdi, şimdi tat vermeye başladı değil mi Murat yavaş yavaş?
Daha yeni yeni işte yokluyor da şimdi de inecek. Hacı bu ilk baştan bunları yapsaydı uzun kaçacaktı da hiç gelmedi ki çatıya enayi. Şimdi bak kısa kısa oynuyor. Yok. Kime? Hangi Emrah? Yok kuş kaçtı kardeş, kuş yok.
Ay maşallah.
Bu baştan gelseydi daha iyi işler yapacaktı da bir saat uçtu havada, gördün yani Biro.
Aynen. Çok uçtu abi ya.
Çok uçtu.
Yok yani bir de resmen bugün var ya bu hayvan kendini naza çekti ya.
Normalde dişi daha iyiydi de baksana kısa kısa tutuyor. Ta ilk gün. Kuşun rengi neydi ki? Neydi rengi? Rengi neydi rengi? Söyle rengini. Rengini söyle, ben söyleyeceğim sana.
Çok yormaya başladı ya.
Mavi yok, öyle bir kuş yakalamadım ben. Tamam. Mavi yakalamadım ben.
Vay şerefsiz vay. Bekletti bekletti ama vallahi var ya değmeye başladı ha.
Yok, bir şey yapmıyor ki.
Yok farkındayım. Çok şey yapmıyor ama
Baksana.
ya şimdi bir de genç kuş. Tabii işin kolayına kaçmaya çalışıyor değil mi?
İşte kendini yukarıda yordu yordu yordu, sonra geliyor. Bak sen kamerayı eline almadan önce bayağı kaçıyordu, kamerayı eline aldı, şimdi kısa kısa.
Evet. Yani biz normalde bu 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 parti çekmeyecektik.
Ondan başladık yani.
Dedik ki gel, gelip gitmeye başladı. İki, ikinci parti olarak atalım aynı gün içerisinde. Bu sefer de daha kısa kaçmaya başladı. Bugün çok naza çekti bu kendini ya. Vallahi felaket naza çekti ha. Ama ona rağmen şey yapıyor yani. E, ka, da, ka, kanını damarını gösteriyor. Murat ileride sanki daha çok daha derin atmalar yapacak gibi geliyor bana.
Ya çok yani di- diğer kardeşi daha iyi de yani bunun bunun yanında o daha iyi de işte bu bugün daha kötü oldu. İkisi de kötü de şu an. Ne bileyim yani.
Yok ya, atmaları ileride sanki daha ileriden atacak.
Hacı atmalarından ziyade gitmeleri de iyiydi de havada çok kaldı.
Evet. Çok yordu kendini. Geniş uçtu. Çatıyla işi olma. Resmen atmaca taklidi yaptılar ya. Hele bu bak inen bu var ya resmen atla, atmaca taklidi yaptı şerefsiz.
Bak heh, hemen yiyemiyor ha. Yani bak işte çocuk oldu var ya, buradan belli ha Murat. Normalde eke kuş bak soluk soluğa kalmışken yeme falan vurmaz. İlk önce kendini dinlendirir değil mi? Bak çocuk bebek olduğu buradan belli yani. Bak ne yem arıyorsun, ne yem arıyorsun ha? Ulan ne sövdürdün bize. Beklettim beklettim pas vermedin bize ha? Ne oldu, susandın değil mi? Bir sıcak bir soğuk susandın. Bunu ikinci parti olarak açacağız. Her bu çatıya her geldiğimizde Allah nasip ederse aynı seriyi uçuracağız.
Aynen.
Murat'la öyle anlaştık.
Yani şu an kuş çok ama bu e, ben iddia ediyorum bu kuşlar daha iyisini yapacak. Bugün fazla bir şey yapmadılar. Ben iddialı olduğum için bu kuşları bir dahaki videoda yine aynı, yani bu üçüncü, ikinci mi kalktı, üçüncü mü?
Evet.
Yani aynı seri şekilde birinci miski, ikinci bu kalktı büyük ihtimalle.
Bu kalktı. Üçüncü de dişi kardeşini kaldırdı.
He, evet, diğerlerinden ziyade ilk bunları hani iddialı ol, yani hepsinde iddialıyım da bunlarla özellikle iddialı olduğum için yine aynı şekilde bir, iki, üç olarak numaralandırıp kaldıracağız.
Aynısı. Aynen. Murat Allah razı olsun kardeş. Sağ ol.
Senden de
Çayımızı içtik.
afiyet olsun.
Püsküvitimizi yedik. Çok tatlı geldi.
Afiyet olsun.
Hacı sofrası olsun.
Afiyet olsun.
Allah kesene bereket versin. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ ol.